Son gelişmelere baktığımızda Bitcoin'in ya yükselmesi ya da daha fazla yükselmesinden başka bir çare olmadığını gözlemliyoruz. Standard Chartered isimli büyük bankacılık kuruluşu Kamala Harris ve Trump'ın kazanması durumunda Bitcoin senaryoları çizen bir rapor yayınlamış vaziyette. Bu raporun içeriğine bakıldığında başkan adayı Donald Trump eğer seçimi kazanırsa Bitcoin burada 125 bin dolar seviyelerine 2024 yılı içerisinde çıkacak. Eğer olur da Kamala Harris tarafı seçimi kazanırsa bu sefer de Bitcoin 2024 yılı içerisinde 75 bin dolar seviyesini görecek. Evet, bu rapora bakıldığında aslında her iki senaryoda Bitcoin'e yarıyor arkadaşlar. Fakat sadece bir tarafta likiditenin daha fazla bollaşacağını ve zaten halihazırda piyasalarda dolar fazlalığı olacağı için o dönem içerisinde bu dolar fazlalığının başkan adayı Donald Trump'ın vaat etmiş olduğu şeylerden kaynaklı Bitcoin'e ve türevlerine daha fazla aktarılma potansiyeli olduğunu Standard Chartered raporu bizlere söylüyor. Fakat burada aynı durumun, yani bu para aktarılma durumunun ufak da olsa Bitcoin'i yine Kamala Harris eğer seçilirse olabileceği söylemini de rapor içerisinde görmekteyiz. Her iki senaryodan da gördüğünüz üzere Bitcoin yükselişine devam edecek. Elbette edecek arkadaşlar. Niye? Çünkü fiyat para birimlerindeki enflasyon ve sürekli basılan bir fiyat para biriminin karşısında arzı sabit olan Bitcoin'in her halükarda yükselme ve değerlenme potansiyeli olmaya devam edecek. Bu sadece dolar için geçerli değil. Türk lirası için, Japon yeni için çoğaltabilirsiniz. Dünya para birimlerinin tamamı için sürekli basılan herhangi bir şey için geçerli arkadaşlar. Tabi bunu en iyi bilen şirketlerden bir tanesi olan MicroStrategy yine ne yaptı? Oldukça yüklü bir Bitcoin alımı gerçekleştirdi. Bitcoin'in fiyatını şu an biliyorsunuz, yaklaşık 57-58 bin dolar bandında. MicroStrategy, bakın koskoca şirket, şu an Bitcoin devi olan bir şirket, elinde milyarlarca dolar varlığı bulunan bir şirket gitti. 18.300 adet Bitcoin'i 57 bin dolarlı seviyelerden satın almış oldu. Ben size şimdi soruyorum. Elinizde diyelim ki 1 milyon dolar para var. Bu 1 milyon dolarlık bir nakit varlığı siz 57-58 bin dolar seviyelerinden Bitcoin'e çevirebilir misiniz? Bunu yapabilmek için bir vizyon lazım arkadaşlar. Bunun dışındaki risk analizlerini tabii ki bir kenara bırakıyorum. Ama şu zamana kadar yapmış olduğu alımlar ve alımlar sonrasında kâra geçmiş olan MicroStrategy aynı şekilde Bitcoin alımlarını sürdürmeye devam ediyor. Burada tabii ki bazen ters indikatör olarak çalışabildiğini söylemeliyiz. Fakat günün sonunda her zaman kazanan MicroStrategy oldu arkadaşlar. Bunu da bilmenizi isterim. MicroStrategy tarafından Grayscale tarafına hemen hızlı bir zıplama yapalım ve burada özellikle Ripple XRP severleri sevindirecek bir haber bulunmakta.
XRP fonunu Grayscale başlatmış vaziyette. Bu da aslında boğa dönemi içerisinde artık bir önceki boğa döngüsünde XRP'nin yaşayamadığı şeyleri önümüzdeki döngü içerisinde yaşama ihtimali taşıdığını gören Grayscale balinası burada fonu başlatmış vaziyette. Elbette daha önceden de Grayscale XRP fonları mevcuttu fakat dava vesaire derken bu fonlar ortadan kaldırılmıştı. Yeniden gelen bu fon XRP ile ilgili holders'ları heyecanlandırmış vaziyette. Elbette bunların gelişiyle beraber XRP ile ilgili bazı sinyaller de verilmiyor değil arkadaşlar. Şimdi bir de SEC ile ilgili çok önemli gelişmeler var. Bir tanesi kripto piyasası adına olumlu, bir diğeri ise olumsuz. Olumlu haberden başlamak isterim. Biliyorsunuz SEC yani ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı Gary Gensler diye bir isim var. Bu isme ABD'li birkaç senatör tarafından soruşturma açılmış vaziyette. Soruşturmanın içeriğine baktığımız zaman SEC tarafında başkanlık yürüten Gensler'ın SEC'ye işe alım süreçlerinde bir kayırma mekanizması oluşturduğunu, sol görüşlü insanların daha fazla bu birime, bu kuruluşa alınmaya gayret gösterildiği söyleniyor. Bununla ilgili tabii ki ifadeleri alınacak vesaire ama Gensler'ın bu koltuktan kovulma ihtimali dahi kripto paralara herhangi bir sebepten fark etmez. Bu ihtimal kriptolara yarayacak bir durumdur. İkinci kısım ise yine SEC ile eToro isimli borsa tarafıyla anlaşma durumuna gitmesi oldu. Burada eToro ile yapılan anlaşmada belli bir miktarda ceza ödeyecek eToro tarafı ve SEC'nin talebi üzerine de bu platform üzerinde bulunan birçok altcoin delist edilecek. Delist edilmeyecekler dışında sadece Bitcoin, Ethereum ve Bitcoin Cash gibi pariteler mevcut. Burada aslında sadece basit bir yaptırım gibi gözlemleyebiliriz. Fakat işin arka planına gittiğimiz zaman Gensler'ın bazı şeylerin aslında su basmanını yani alt o betonunu atıyor gibi gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz Kamala Harris'in başkan olarak seçilmesi durumunda hazine tarafına SEC Başkanı Gary Gensler'ın getirilebileceği söylemleri var idi. Ve işte bu alana doğru kendisini bir şekilde ilerletme gayreti içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ve olur da Kamala Harris tarafı seçilirse ve Hazine Bakanı olarak da Gary Gensler seçilirse burada şu an yapmış olduğu aslında adımların devamı niteliğinde de bazı şeyleri görebileceğiz. Bu elbette kripto paralar adına gayet olumsuz bir senaryo. Grafiklerimize döndüğümüzde hareketli bir hafta içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Kripto toplam piyasa değeri 2 trilyon dolar seviyelerinin üzerine tekrardan çıkmış vaziyette. Şu an ilerlediğimiz senaryo içerisinde 2.16 trilyon dolar seviyelerinde bir direnç bulunduğunu hatırlatmak isterim. Bunun dışında Bitcoin dominansında yükselişler devam ediyor. Direnç bölgesi olan 57.5 seviyelerin üzerinde bir kırılım gözlemlemekteyiz. Ve özellikle 57.70'li seviyelerin üzerine doğru bir atılım gerçekleştirirse dominasyon tarafı, yani bunun üzerinde sert bir kırılım görür ve kalıcılık görürsek birkaç gün dominasyonda altcoin'ler üzerinde bir ezicilik söz konusu olabilir.
Burada tabii ki birkaç parametreyi bir araya getirerek bunları söylememiz gerekecektir. Özellikle kripto toplam piyasa değerinin değişmemesiyle birlikte burada Bitcoin dominansının yükselişi devam ederse buna bağlı olarak işte altcoin'lerde bir ezilme görebiliriz ve burada dominasyon yukarıya doğru giderken altcoin dominasyonlarında da düşüş sergileyebiliriz. Bunun dışında total market grafiğimiz yukarıya gitmeye devam ederse ve burada total 2'ye de biz girişler görmeye devam edersek arkadaşlar Bitcoin dominansında yükselişler görebiliriz. Fakat altcoin dominasyonlarında da Ethereum başta olmak üzere görebiliriz. Bu da piyasamızın büyümeye devam ettiğini bizlere gösterir ve Bitcoin önderliğinde piyasalarımız yukarıya doğru ilerlemeye devam edecektir. Her iki senaryoda da görmüş olduğunuz gibi Bitcoin dominansında yükselişler görmeye devam edeceğiz. Çünkü Bitcoin'e olan likidite kapıları diğerlerinden çok daha fazla, bunu defalarca kez söyledik. Şimdi bunun dışında Tether dominasyonuna gelelim. Tether dominasyonunda bahsetmiş olduğumuz direnç seviyesinden gördüğünüz gibi patır patır aşağı yuvarlanan bir grafik gözlemliyoruz. Şu an itibariyle özellikle arkadaşlar şu aşağı doğru geldiğimiz 5.5 seviyeleri ortalama bir destek seviyesi, fakat ana desteğimiz aşağıdaki %5'li seviyeler ve bu %5 seviyelerin altına kırılımlar Bitcoin ve altcoin'lerde yükselişin daha hızlanmasına sebebiyet verecek önemli bir unsur olacaktır. Dogecoin tarafına gelelim. Dogecoin'de bir çanak oluşumu söz konusu, bunu ifade etmem gerekiyor. Burada Dogecoin'in dominasyon grafiğini gözlemliyoruz ve burada 0.77 seviyelerinde bir direnç bölgesi bulunuyor. Çanak da tam olarak bu seviyeye denk gelmiş vaziyette arkadaşlar ve bunun üzerinde bir kırılım görür ve burada bir kalıcılık görebilirsek arkadaşlar hızlı bir yükselişle 0.85 ve ardından 1 seviyelerine doğru hızlı bir ilerleme gözlemleyebiliriz. Dogecoin'e dikkat etmek lazım. Kısa vadeli olarak bunu söyleyebilirim. Bitcoin tarafında bir kesişmeden bahsetmiştik ve yeşil histogram mumlarının yukarıya doğru kafasını kaldırmaya başladığından özellikle bahsetmiştik ve bu konuda haklı çıkmış olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Özellikle burada Bollinger bantlarında da bu 20 günlük hareketli ortalamanın yukarıya doğru kırılması bizim bandın üstüne doğru bir hareketin daha hızlı bir şekilde gelebileceğinin sinyallerini gösteriyor arkadaşlar. Bu da 63.500 dolar seviyelerini şimdilik işaret ediyor. Yakın destek bölgemiz 57.500 dolar seviyeleridir Bitcoin grafiğinde şimdilik. Bunun dışında Ethereum tarafına döndüğümüzde henüz 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine kıramadığını gözlemliyoruz. Histogram mumları yeşiller artmaya devam ediyor. Buna söyleyecek bir şeyimiz yok. Ama birazcık daha bir volümün girmesini bekliyoruz. Tabi burada bazı altcoin'ler Ethereum'un da önünü kesmiş olabilir likidite girişi anlamında arkadaşlar. Fakat yeşil yanmış olması şimdilik iyiye işaret olarak yorumlanabilir. Bunun dışında Solana tarafına döndüğümüz zaman Solana'da stabillik devam ediyor ve bu göstermiş olduğumuz hareketli ortalamanın direnç olarak çalıştığını gözlemliyoruz. Bu da aslında 137 dolar seviyelerinde böyle frene basılan bir Solana grafiğinin olduğunu şimdilik bizlere söylüyor. Bunun ile birlikte destek bölgemiz 120 dolar seviyeleridir ve yeşil mumlar yanmaya devam ediyor MACD indikatöründe arkadaşlar ve kırılımda gelmiş vaziyette.
Ufak ufak bunları da takip etmeye devam edeceğiz. Özellikle çok kısa vadeli işlemlerde 130 dolar seviyelerindeki desteklere dikkat etmek gerektiğini de ifade etmek isterim. Dogecoin'in grafiğini bir de göstermek istiyorum. Bakınız son dönemlerde ciddi bir sıkışma söz konusuymuş ve bu sıkışma neticesinde de grafiğin yukarıya doğru kırılımının gerçekleştiğini söylemeliyiz. Bakın şöyle uzun vadeli olarak bakıldığında Nisan aylarından bu yana gelen bir düşüş trendinin bugün itibariyle sonlandırıldığını görmekteyiz. Yani bugünkü mum oldukça önemli bir mum ve bu mumu takip ederek aslında belli başlı hedefleri kendimize koyabiliriz. Buna bağlı olarak şöyle bakıldığında şu an itibariyle Dogecoin'deki ilk hedefimiz 0.115 dolar bantları olarak gözükmekte. Buranın kırılımı gelirse yukarıda bulunan 0.135 dolar seviyeleri ikinci hedef olacak. Fibonacci 618 seviyelerine doğru gidişini sürdürmeye devam edebilir. Bu da 0.17 seviyelerini işaret eder. Tabii ki bu birkaç gün içerisinde görebileceğimiz bir şey değil. Çok büyük bir haber çıkmadığı müddetçe. Bu yüzden bu kademeleri böyle kırılım gelip tekrardan desteğe yerleşmesi, sonrasında tekrardan kırılım ve ardından tekrar desteğe yerleşim şeklinde takip edersek çok daha sağlıklı olacaktır. Ama şu düşen trendin sağlıklı bir şekilde üzerinde kalabilmesi gerekiyor. O da 0.1 dolar seviyelerinin üzerinde böyle 1-2 gün kalmasıyla olabilecek bir durum arkadaşlar. Ve şunu da söylememiz lazım. Olur da bugün yukarıya doğru gidişini devam ettirirse Dogecoin, yani 0.114 seviyelerine doğru giderse burada bir çanak yapma potansiyeli taşımakta. Şöyle bir potansiyel. Buradan itibaren işte yukarıdaki 0.15 dolar seviyelerine doğru ilerleyişini takip edebiliriz. Burada bir şerh düşmek lazım elbette. Kötü bir haber gelmemesi ve özellikle Bitcoin'de volatilitenin aşağı yönlü seyretmemesi gerekiyor Dogecoin'in ilerleyebilmesi için. Elbette yapılacak kısa vadeli işlemlerde çok net bir şekilde stoplara dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Bu da 0.10 seviyelerin altındaki kapanışlarda dikkatli olunması gerektiğini bizlere söylemekte. Evet arkadaşlar, bugünlük analizlerimiz ve haberlerimiz bu şekildeydi. Hedefimize doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur ve elbette anlatılanlar içerisinde herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi bulunmamakta. Kendi araştırmanızı yapmadan, eğer kendi araştırmanızı yapıp kendi kararınızı veremiyorsanız bir profesyonel kişiden danışmanlık almadan yatırım yapmamanızı söyleyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.